Selam arkadaşlar, ben Pınar, Pınar Gümüştekin. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır, keyifler de yerindedir. Bugün harika bir açılımla geldim. Zaten sabahtan e, uyandığımdan bu yana böyle güzel bir enerji, sitrin, ametist, bunların böyle ikisini karıştırdım. Aşkınızda, normal yaşamınızda, hayatınızda uyumsuzluklar, olumsuzluklar, bir e, iyileşme enerjisine geçmek istiyorsanız eğer ametistle sitrini birleştirin ve mutlaka bunu ya e, yani teninize değmesi gerekiyor, ya bileklik olarak ya da kolye olarak kullanın. Çünkü sitrin biliyorsunuz ki şifa taşıdır, iyileştirici özelliği vardır. Özel, özellikle de vücut ağrılarınız varsa çok iyi gelecektir. Ben de bugünkü açılım öncesi böyle dedim ki olumsuz giden bir aşk, bir ilişki, bir e, böyle nasıl diyeyim size negatif bir süreç varsa eğer öncesinde dedim bir iyileşme evresi olur belki. Belki çok güzel bir açılım yaparız, bir şifa enerjisi çalıştırma umuduyla böyle sabahtan bu yana böyle bir meditasyon içerisindeyim. <laughs> Hadi Allah sonumuzu hayır etsin. Çünkü bu ara bir terazi biliyorsunuz ki artık terazinin ayı, bir dengeli dengesizlik söz konusu. Böyle bir anda çöküş, bir anda bir ruhsal nasıl diyeyim size farkındalığımız oluşabilir. Kendimizi çok yalnız, mutsuz hissederken bir anda kendimizi çok iyi, neşeli hissedebiliriz. Yani bir duygu durum bozukluğu söz konusu bu önümüzdeki on günlük süreçte. Kendinizi çaresiz, yalnız, bitkin, üzgün, e, umutsuz hissedebilirsiniz. Lütfen e, bu şekilde olmayın. Bununla alakalı e, olumlama enerjisine geçin. Her gün kalkın, kendinize bir olumlama cümlesi belirleyin. Bunu sürekli tekrarlayın. on bir gün boyunca, yedi de olabilir arkadaşlar. Bunlar e, olumlu melek sayıları biliyorsunuz ki. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi bugünkü açılımımızın söz konusu aklımdaki kişi, sevdiğim kişi, sürekli bana sorun çıkartan kişi. Aramızdaki engeller kalkacak mı? Ne olacak, ne bitecek? Hadi bakalım birazcık bugün onlardan bahsedelim. Öncelikle kanalıma yeni gelen, abone olan arkadaşlarım hoş geldiniz. Kanalıma abone olduğunuz, beni takip ettiğiniz ve yorum yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Beni dinleyen, takip eden canlarım sürekli lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Çok çok önemli benim için. E, biliyorum, izlediğinizi görüyorum. Çok çok ama çok teşekkür ederim ama beğeni de benim için çok önemli. Alma verme dengemizi dengede tutalım. Bu arada açılımlarım biliyorsunuz ki kolektif adına hep. Herkes uyum göstermeyebilir ki birçoğunuz gösterdiğini <laughs> söylüyorsunuz. Instagram'dan dönüş alıyorum çok fazla. Ama eğer özel danışmanlık almak isterseniz yaşamınızla alakalı, bazen e, sohbet ettiğim danışanlarımla, arkadaşlarımla, artık onlar benim canlarım.
Yani sadece ilişki yönünden destek değil de kendi yaşamıyla da alakalı destek alması gerektiğine karar veriyoruz birlikte. Çünkü her şey ilişki okey ama her şey aslında kendi özbenliğimizle alakalı. Önce bizim şifalanmaya ve iyileşmeye ihtiyacımız var. Zaten her zaman ne olur? Ee, deli insanların hasta ettiği insanlar, yani akıllı insanlar hastalanır günün sonunda ve her zaman şifa bulmak için de akıllı insanlar <laughs> kendilerine şifa ararlar. O yüzden ilişki konusunda yaşamınızla ilgili spiritüel olarak benden destek almak isterseniz ben her zaman yardıma hazırım ve buradayım. Olmaz demeyin, gerçekten olur. Çünkü bu hayatta isteyip de elde edemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Ee, inanmak başarının yarısıdır derler ya, bence tamamıdır. Yani inanmadığımız zaman hiçbir alanda başarılı olamayız. İstediğimiz hiçbir şeyi elde edemeyiz. Önemli olan inanmak canlarım. Ve bunu yapabiliriz, yani başarabiliriz, öyle söyleyeyim. Hadi bakalım başlıyoruz. Bugün başarabilecek miyiz? Çok merak ediyorum ben. Ah ah, neler geçiyor arkadaşlar. Hadi bana geçmeyen bir şey söyleyin ya. Hı? Geçmeyen bir şey söyleyin. En uzun gecenin sonunda bile sabahta doğan güneş yok mudur? Vardır. O yüzden bitmeyen bir şey yok. Önemli olan bu süreç. O süreci nasıl değerlendirdiniz? Bazen böyle çok acılı, çok böyle nasıl diyeyim size, hmm, izler bırakarak geçebiliyor yani. Unutmak zaman alabiliyor. O yüzden bunlarla ilgili de belki de bir yöne ihtiyacınız olabilir. O yüzden benden yardım almayı unutmayın. Her zaman buradayım ben. Hadi bakalım. Şimdi öz bilinci, aradaki engeller kalkacak mı? Kaldıracak mı? Ne istiyormuş? Ne bitiyormuş? Onlara bakacağız. Hadi bakalım. Hadi eriller, hadi dişiller. Bakalım bugün bize neler söyleyeceksiniz. Bugün ben çok böyle meditasyon yaptım. Çok uyumlandım, çok dua ettim. Umarım bu güzel enerji hepimize geçer. Böyle üstümde bir sakinlik, böyle bir sükût, bir sabır. <laughs> İnşallah benim bu güzel enerjim yüzde doksan olarak size yayılır. Ben toparlarım arkadaşlar. Yeter ki siz bu güzel enerjiyi aktive edin. Hadi bakalım. Kırmızı kırmızı, alev alev. Aşkın enerjisi şimdi bizi saracak. Bize neler söyleyecek? Engelleri kaldıracak mı?
Gerçekten bir insan seviyorsa size ulaşmanın ve aradaki engelleri kaldırmanın yolunu bulur. Bahane çıkaranlar kimlerdir? Bunlar korkaklar için geçerlidir arkadaşlar. Allah, bugün ne kadar çok atasözü kullandım ben böyle. Çenemin bağı söküldü. Hadi susuyorum. Hadi bakalım bir enerji. Ne diyorsun dişil, ne diyorsun eril? Ah çok özlemiş. Nasıl özlemiş, nasıl özlemiş anlatamam. Gündem enerjisinde gerçekten böyle nasıl diyeyim size, bitmeyen bir uykuya yatmak istiyor size kavuşana kadar. Uyanmak istemiyor. Tek isteğim ona kavuşmak, tek isteğim onunla özlem gidermek. Yani onun kokusuna ihtiyacım var, ona sarılmaya ihtiyacım var, tekrardan onunla olmaya ihtiyacım var. sekiz enerjisi, sekiz gün. Bu ayın yirmi dokuzu itibariyle de aranızdaki engeller yavaş yavaş kalkacak olabilir. Çok net olarak tarih veriyorum size. Çünkü sekiz günlük bir zaman dilimini gösteriyor. sekiz gün, sekiz hafta, ayın sekiz, on sekiz, yirmi sekizi bu tarihler arasında e, bu kişi sizinle e, kış uykusuna yatar yani bazı insan, insanlar bu uykudan artık uyanıyor ama nasıl biliyor musunuz? Deli gibi özlem, deli gibi hasretle, deli gibi size kavuşma arzusuyla uyanıyor. Hadi bakalım, çok çok güzel oldu. Diyor ki olaylar ve mev-, mevzular üzerine matematiksel hesaplar, e, yapmaya çalıştım. Yani senin yokluğunda stratejik bir yol izledim. Emin adımlar atmaya çalıştım. Belki ego çalıştırdım, belki kibir çalıştırdım. Belki de zaman zaman sana narsist davrandım ama bu durumu bizim iyiliğimiz için yaptım diyor. Boğa, Başak, Oğlak direkt burada toprak enerjisi. Diyor ki yani hani sen yokken ben bu şekilde hayatımızda, e, davranmak zorundaydım diyor. Böyle olmak zorundaydı diyor. Bakacağım şimdi aradaki engelleri kaldırıyor mu? Belki bir ayrılık sürecindeydiniz. Belki araya aileler girdi. Belki üçüncü kişiler aranızı bozdu. Bu kişi daha fazla saygıyı yitirmemek adına, aradaki problemleri büyütmemek adına herkese bir politik davranmış olabilir. Yani bu kişinin bu süreçte dört beş tane yüzü olmuş olabilir arkadaşlar. Ama diyor ki ben bu durumu bu şekilde yürütmek zorundaydım. Ben bunu sadece ikimiz için yaptım. Çünkü ay inanmıyorum. Bu mevzu, yani bu yaşadığımız şeyle ala-, alakalı, yani olgun ve böyle nasıl diyeyim size, hmm, bilgece karar almasaydım, bu ilişkiyi bitirmeseydim diyor. Belli ki şu anda arada büyük bir ayrılık, e, yokluk, nasıl diyeyim size, bir bitiş söz konusu. Ve böyle bir anda bıçak gibi kesmiş olabilir. Sizi çok büyük bir hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Ama bu kararı almak zorundaydım. Bana hak vereceksin diyor. Yani şu anda, e, bu kararın, bu yıkımın çok doğru olduğunu düşünen bir eril, bir dişil var. Çünkü bu kararı tamamen, nasıl diyeyim size, dengesizce almamış, oturmuş, düşünmüş ve sizden uzaklaşmaya karar vermiş. Diyor ki, Ben diyor öz bilincinde bir düzen takıntısı olan, saplantılı olan, narsist olan, aile bağları kuvvetli, maddiyatı kuvvetli, yani maddi gücünü eline almaya çalışan ve dünya işlerine önem veren, mala mülke bir karakter var karşımızda. Aslında öz bilincinde de evet aradaki engeller kalkacak mı? Parası varsa, düzeni varsa, işi varsa, konforlu bir hayatı varsa evet aranızdaki engeller kalkacak. Çünkü zihninde, beyninde şu anda sadece çok para kazanmak, geleceğini garanti altına almak. Yani şu an benim gördüğüm kadarıyla karşımızda inanılmaz mantığını kullanabilen bir karakter var. Çok zor, çok zor. Yani bu tarz narsist karakterlerle öz bilinci yerinde olduğunu sanan, hayatı böyle nasıl diyeyim size konforu için yaşayan insanları düzeltmeye çalışmak ve bunlarla bir hayat sürmeye çalışmak, bunlarla bir gelecek planı yapmak çok ciddi anlamda zor ve yıpratıcı. Başak, Oğlak ve e, Boğa burçları için söylüyorum direkt, yani üzgünüm ama bunlarla bir hayat geçirebilmek çok ciddi anlamda burada gördüğüm kadarıyla zor. Hadi bakalım daha bize neler söyleyecek bu kişi. Ve diyor ki yani şimdi bu durumla alakalı bir farkındalığı var, güzel. Size karşı haksızlık yaptığının farkına varmış. Ama şu anda da hala net olarak farkında değil. Aradaki engeller kalkacak mı dediğimde şu anda kalkmıyor. Neden? Hala ikiye bölünüyor. Hala iki tarafı da idare etmeye çalışıyor. Bu kişi evli olabilir, boşanma arifesinde olabilir ya da sizle evliydi. Başka biri daha var hayatında. Netleşmemiş arkadaşlar. Bir üçüncü kişi söz konusu. Bir aile de söz konusu. Yani nasıl diyeyim size, şirketi yönetemeyen bir patronunuz var maalesef. Herkesi çalıştırmak istiyor ama çok az maaş verip herkesi de elinde tutmaya <laughs> çalışıyor. Biraz böyle nasıl diyeyim size egoist bir insan ve açgözlü bir insan. Bu tarz bir insanla dediğim gibi çok zor ama aslında adaletli de günün sonunda. Yani günün sonunda eğriyi doğruyu yanlışı fark edebilecek bir kapasitesi olan bir karakter var karşımızda. Aynen şu an diyor ki kırıcı ve yok edici e, duygular. Yani aranızda çok büyük bir soğuk savaş olabilir. Nasıl diyeyim size? Ee, onunla son konuşmanızdan bu yana onu incitecek, onu üzecek bir cümle kurmuşsunuz, bir hareket yapmışsınız. Sadece bu kadar yaşanmışlıklar, e, yaşanmışlıklara rağmen aranızda geçen sadece o diyaloğu unutamıyor. Yani hani bugüne kadar yaparsınız, yaparsınız, yaparsınız. Aslında her şey çok güzeldir. Karşımızda bir beyefendi, bir hanımefendi vardır her zaman.
E, bu nasıl diyeyim size, ayrılma aşamasında ya da o soğuk savaş esnasında kurduğunuz talihsiz bir cümle size e, e, kaka etmiş böyle yani. Hani siz bir pamuk şekeriyken onun için böyle zararlı bir madde haline gelmişsiniz. Ona zarar veren ne yaptıysanız bu kişi size sizden intikam alma duygusu var şu anda. Onu unutamıyor. Duygularından çok net olarak emin değil. Aradaki engelleri isterse çok rahat kaldırabilecek kapasiteye, güce de sahip. Ama şu andaki aradaki engelleri kendi kalksın istemiyor. Ve diyor ki evet, biraz gecikmeler, yani olması gerekenden daha ağır işleyen bir süreç, yani akışı yavaşlatıyor bu kişi. Kendi yapıyor. Yani aslında herkese savaşabilecek gücü var. Maddi manevi inanılmaz bir gücü de var ama o şu anda geri çekilip izlemeyi tercih ediyor. Çünkü ne istediğini inanın şu an kendi de bilmiyor. Zaten dedim ya, terazi e, bir denge problemi var. Bu ayda, bu Ekim ayına kadar bu şekilde devam edecek. Bu arada terazi, yay, akrep de burada. Yani diyor ki bir süre ben böyle devam edeceğim. Çünkü net olarak ne istediğimden emin değilim. Bir karar verme aşamasındayım. Aramızdaki engelleri kaldıracağım. Evet diyor onuncu ay itibariyle. Çünkü senin e, belki de bir çok büyük bir olay yaşadınız. Suçlu sizdiniz ama bu kişi sizin masumiyetinizi fark edecek. Yani kötü niyet beslemeyen, e, nasıl diyeyim size, böyle geçmişte belki de birlikte bir şey yaşadınız. O anlar aklına gelecek ve sizin ne kadar masum bir insan olduğunuzu, duygularınızın ne kadar temiz olduğunun farkına varacak onlu bir zaman diliminde size bir mutluluk yaşatacak bu kişi. Biliyorum belki de biraz zor diyorsunuz ama benim gördüğüm kadarıyla o. Ama bu ay itibariyle, yani Eylül değil de onuncu ay itibariyle bir farkındalığı oluşmaya yeni yeni başlayacak. on gün, on hafta, ayın onu, yirmisi, otuzu bu tarihler arasında bir farkındalık söz konusu. Bakalım öz bilinci bize şimdi aradan engelleri komple kaldırıyor mu, kaldırmıyor mu? Ne diyor? Kaldırıyorum diyor. Aradaki engeller kalkacak ama diyor sen de bu kadar keskin olmayacaksın. Ben diyor bir bağlılık, yani sana bir hayat, bir yaşam enerjisiyle geleceğim diyor. Bir köklenmeyle geleceğim diyor. Ama lütfen bana diyor keskin, e, keskin konuşmalar yapma. Çünkü ben bunu kaldırabilecek kapasiteye sahip bir insan değilim diyor. Çünkü sizin onu böyle kılıcınız, kılıcınızı kuşanıp e, beklediğinizi düşünen bir karakter var. Haklı olarak, çünkü size bir travma yaşatmış bu kişi. Siz de artık onu en son neler söylediyseniz hala onun kulaklarında çınlıyor ve diyor ki ben diyor aslında hmm, senin yokluğuna direndim. Mantıklı bir karar olduğunu düşünmüştüm. Senden ayrılmanın, senden uzak durmanın, aramıza mesafe koymanın. Belki de sizi bir anda bıraktı ve size bir açıklamada bile bulunmamış olabilir bu kişi. Yani havada kalmış bir aşk, yarım kalmış bir aşk, tamamlanmamış bir ilişki.
Ya da nasıl diyeyim size, rayına oturmamış bir evlilik, boşanma arifesinde olan bir evlilik. Yani Bermuda, Bermuda şeytan üçgeni, paramparça olan bir eril bir dişil var karşımızda. Ve diyor ki ben direnç gösterdim, dayanmaya çalıştım ama diyor artık karşı koyamayacağım. Mücadele etmekten yoruldum, sana artık karşı koyamayacağım. Çünkü gelecekte istediğim şey evet bu ailevi problemleri, e, bu kaotik, yani bu kaosu yönetebilirsem diyor aslında güzel olacak her şey diyor. Ama biraz da diyorum ya karakter pasif olunca, ama neyse ki artık noktayı koydu. Engeller kalkacak mı dediğimde evet kalkacak. Bakın kalkıyor yani direkt. Ama ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki ben diyor sana güven duymak istiyorum. Senden korkuyorum, çekiniyorum diyor. Ya inanmak istiyorum diyor. E, çünkü güven konusunda çok ciddi derecede hüsrana uğramış bir karşı taraf var. Şimdi belki de beni dinleyen canlarım diyor ki ben elimden geleni yaptım aslında diyor. O bana yaptı böyle böyle ama o da kendini bu ilişkide ya da bu savaşta, bu soğuk savaşta, çünkü aranızda çok ciddi bir güç savaşı da var. İki taraf da çok baskın. Aslan ikizler de burada bu arada. Yani bu karakter, iki karakter o kadar güçlü ki, o kadar baskın ki, o kadar ayakları yere basıyor ki sizden ilişki e, aş- esnasında, aşamasında her konuda her zaman çekinmiş. Çünkü karşısındaki insan ona göre e, güçlü, ayakları yere basan, hakkını savunabilen bir karakter var. O yüzden de bu kişi biraz kendine olan özgüvenini ne kadar çok böyle özgüvenli olduğunu size göstermeye çalışsa da, iddia etse de biraz böyle e, düşmüş, demoralize olmuş sizinle alakalı. O yüzden diyor ki ben sana güvenmek istiyorum. Yani sizinle alakalı böyle bir ufacık bir ışık bekliyor, bir işaret veriyor. Size güvenmek istiyor. Sizden korkmak istemiyor. Sizden çekinmek istiyor. Siz çekinmek istemiyor. Şu anda çünkü kuşku duyuyor. İnanmak istiyor ve hissetmek istiyor. Yani diyorum ya, ne yapacaksınız bilmiyorum ama eğer bu kişiye bir ışık yakarsanız gelecekte engeller yüzde yüz kalkıyor. Eğer o isterse zaten engeller kalkıyor. O da sizden böyle ufacık bir ışık bekliyor. Biliyorum belki sizin için çok zorlu bir ilişkiydi. Çok yıprattı, çok üzdü. Ama bir insanı gerçekten istiyorsanız bence benim her zaman söylediğim bir şey var. Tamamlanmamış her şey bizim için çok korkutucudur. Hep yarımdır ve hiçbir zaman unutamayız. En kötü bu kişiyle olan bağınızın eğer gelecek görmüyorsanız şayet bu bağı sonuçlandırın. Ya yaşayıp tüketin ya da net bir şekilde gönlünüzün rahatlığıyla bu ilişkiyi iteleyin, reddedin. Yani ne istediğinize siz karar vereceksiniz. O sadece sizden bir ışık bekliyor.
Aradaki engeller kalkacak mı dediğimizde evet, kesinlikle kalkıyor. Peki beni dinleyen taraf ne yapmalı? Ya da ne yapıyor? Sizin için dört tane kart seçeceğim. Fazla seçmeyeceğim. E, çünkü zorlu bir enerji. Evet ama şifa enerjisi aktif. Aktive edildi şu anda gördüğüm kadarıyla. Çünkü o kadar problemlerle başladık ki sonucunda bir şifa enerjisi çalıştı. Bilinç altında zaten sizinle yan yana gelmek isteyen bir eril bir dişil var yüzde yüz kesinlikle. Ve diyor ki, bakın ben dedim ya size, siz de şifa dönemine girmişsiniz arkadaşlar. Ruhsal şifalanma, yani kalbiniz o kadar yaralanmış ki, o kadar çaresiz kalmışsınız ki, o kadar böyle e, çaresiz kaldığınız zamanlarda o kalbinize böyle bir derman aramışsınız ki, belki de böyle çok çok kapı çaldınız, çok insanla konuştunuz, çok üzülüp çok ağladınız. Ama merak etmeyin, e, bilinmeyenler artık açığa çıkıyor. Yani bu kişiyle bir yüzleşmeniz, bir hesaplaşmanız, gerçeklerin konuşulması söz konusu diyorum ya, bir ayrılık aşaması olabilir, bir mahkeme beklentiniz olabilir ya da bu kişiyle alakalı kendiniz artık bir muhakeme yapmış olabilirsiniz. Diyorsunuz ki işte ben size dedim ya, sonlandırın ya da yeniden e, hayatınıza bir yön verin bu kişiyle. Hastalığa düşmüş olabilirsiniz, çöküntü yaşamış olabilirsiniz. Yani aslında beni dinleyen taraf da hayatından neyip gitmesi gerekip gerekmediğini çok iyi farkında. Yani sonlandırmalı mı, bitirmeli mi, tekrardan başlamalı mı ama bir karar veremiyorsunuz yani. Ama merak etmeyin, karanlığın ardından doğan güneş, eşitlenmek, dengeye gelmek, eril ve dişil denge uyumu, yani yin yang enerjisi sizde de çalışıyor. onuncu ay itibaren artık şifalanma döneminize giriyorsunuz. Bu böyle ağlamalar, çökmeler, ruhsal olarak çöküntü, kendinizi zayıf, eksik, yarım, hasta hissettiğiniz günlerin hepsi çok çok geride kalıyor canlarım. Merak etmeyin. E, çünkü beni dinleyen taraf da böyle eksik, yani belki de hayatı boyunca yaşadığı ilişkilerde yeteri kadar sevilmedi. Hep sevilmek için ya da bir şeyler alabilmek için o kadar çok verdi ki ona sıra gelmedi. Artık bu enerjiden çıkıyorsunuz. Artık alma verme dengeniz dengeye geliyor. Artık yin yang enerjisi sizin için çalışıyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Çok güzel günler size doğru geliyor. Yola çıkmış. Ne diyorduk? Bitiriyoruz şimdi. Dört tane kart seçtik ve bitti. Hadi bakalım bir de size güzel bir dilek tutturayım. Uyumlanın bakalım. Olumluları alın, olumsuzları evrene bırakın gitsin ama sorunlar kalkıyor mu? Evet kalkıyor. Kalbi güzel olun, hikayesi güzel bitiyor mu? Her zaman olduğu gibi er ya da geç güzel bitiyor. Hadi bakalım canlarım.
Bir, iki, üç. Hadi bakalım. Dilek tuttunuz. Diyor ki cesurca adımlar atabilmek için o gerekli ilahi güç yalnızca senin kalbinde. Kalbinin sesini dinle. Canlarım, o güzel kalbinizi şifalandırın. Tek başına yapamıyorsanız bir uzmandan destek alabilirsiniz. Bu da şayet ben olabilirim. Ben her zaman her konuda e, tek seferlik değil, her zaman yardıma hazırım. Bunu unutmayın. Beni takip etmeyi, beğeni, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmında iletişim adreslerim mevcut. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın güzellerim.